Safra kesesi polipleri e, nedir, nasıl olur?
Safra kesesi polipleri, safra kesesinin taşlardan sonra, bir iltihaplanmasından sonra gördüğümüz bir hastalık grubunu oluşturur. Safra kesesi polipleri aslında safra kesesi taşları gibi çok ciddi şikayet oluşturan şey, faktörler değildir ama safra kesesi poliplerinin bizim için önemli olan noktası safra kesesi kanserlerinden ayrılmalarıdır. Çünkü safra kesesi poliplerinin bir kısmı safra kesesi kanseri olabilir. Bu nedenle e, bu safra kesesi poliplerini biz bu açıdan daha dikkatli inceliyoruz ve bu açıdan daha dikkatli bu hastaları takip ediyoruz. Safra kesesi polipleri özünde üç grupta incelenebilir. Bunların büyük bir kısmı kolesterol polipleridir. Kristalleşmiş kolesteroller safra kesesi duvarına yapışır ve safra kesesi duvarından safra kesesi içerisine parmaksı çıkıntılar halinde bir tane veya birden fazla olarak karşımıza çıkarlar. Bir de safra kesesinin iyi huylu tümörleri vardır, adenomları vardır. Bunlar da safra kesesi duvarından köken alırlar. Yine aynı şekilde safra kesesi duvarından ve mukozanın iç yapısından safra kesesi kanserleri karşımıza çıkar. Peki nasıl ayırırız biz bunu? Elimizde hiçbir laboratuvar ya da radyolojik yöntem yoktur ki polip ve kanseri kesinlikle birbirinden ayırsın. Erken dönemde, ileri dönemlerde bunu ayırmak daha kolay olabilir. Şöyle bir yaklaşımımız vardır. Eğer bir hastanın safra kesesi polipi saptamışsak ve bu safra kesesi polipi sayısı birden çoksa ve boyut olarak da bir santimden küçükseler, biz bu hastaları normal takip ederiz. Bu hastalara herhangi bir ameliyat önermeyiz. Ama bu safra kesesi poliplerinin boyu bir santimden büyükse biz bu hastalara mutlaka ameliyat öneririz. Pekala, ameliyat önermediğimiz hastalara ne yaparız? Ameliyat önermediğimiz hastalara yakın ultrasonografi takip öneririz. Ne demek yakın ultrasonografik takip? İlk etapta üç ay sonra bu hastaların safra kesesi poliplerinin büyüyüp büyümediğine bakmak isteriz. üç ay sonra kontrol ultrasonografide bu safra kesesi poliplerinde ciddi bir boyut artışı varsa o zaman bu hastalara mutlaka ameliyat öneririz. Ama takiplerinde bir boyut artışı saptamamışsak bu hastalara ameliyat önermeyiz ve takiplerini de çok sık yapmak yerine altı ayda ya da bir yılda bir periyotlarla yapmayı uygun buluruz. Kısacası safra kesesi duvar bütünlüğünü bozmuş, boyutu bir santimin üzerine çıkmış, safra kesesi duvarında düzensiz kalınlaşmalara sebep olmuş. E, safra kesesi poliplerine ameliyat önerirken bir milimin altında safra kesesi duvar bütünlüğünü bozmamış hastaları yakın takip etmeyi daha uygun buluruz.